Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kardeşlerim, 41. sayfaya geldik. Bu sayfa özel bir sayfa. Okuduğumuz diğer sayfalardan farklı bir sayfa. Ne özelliği var derseniz bu sayfada öyle bir ayet-i kerime var ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle ayetlerin efendisi buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'de binlerce ayet-i kerime var. Bunlar içinde en faziletlisini inşallah bu dersimizde göreceğiz, okuyacağız. Bizler zaten okuyoruz bu ayet-i kerimeyi. O ayette bakın bu sayfanın hemen burada şu kısımda 255. ayet-i kerime Ayetel Kürsi. Efendimiz buyurmuş ki bu ayetle alakalı sallallahu aleyhi ve sellem Bakara suresinde bir ayet vardır ki işte bu ayet-i kerime Kur'an ayetlerinin efendisidir buyuruyor. Şeytan olan herhangi bir evde bu ayet okunursa şeytan o evden çıkar. O ayette Ayetel Kürsi'dir buyuruyor. Çok hadis-i şerifler var bu ayet-i kerimenin faziletiyle alakalı. Bir tane daha duyurayım. Ondan sonra inşallah başlayalım dersimize. Yine Efendimiz buyurmuş bir hadis-i şerifinde her kim farz namazın arkasında Ayetel Kürsi'yi okursa diğer namaza kadar Allahu Teala'nın zimmetinde yani korumasında olur buyurmuş. Kardeşlerim, bu dersimizi mutlaka takip edin. Yani özellikle şu son kısmını hem Ayetel Kürsi'nin nasıl okunacağını öğreneceğiz. Hatamız, yanlışımız varsa düzelteceğiz. En önemli husus da niye bu kadar bu faziletli olmuş? Bundan bahsedeceğiz. Yani manasını izah etmeye çalışacağız. Bir de bu derslerin daha çok insanlara ulaşıp istifade edebilmeleri için beğenmenizi, yorum yapmanızı, abone olmanızı da sizden istirham ediyorum. Rabbim hizmetimizi daim eylesin. Bizleri ümmeti Muhammed'e faydalı kılsın. Ve şunu da belirterek hemen başlayayım. Kardeşlerimiz yorum yapıyorlar, diyorlar ki yani Kur'an-ı Kerim okuyorum, çok mutluyum, sevinçliyim, çocuk gibi seviniyorum falan, böyle güzel yorumlar alıyorum. İnanın aynı sevinci ben de yaşıyorum. Size faydalı olmak beni çok memnun ediyor. Çok sevinçli kılıyor. Rabbime sonsuz hamd ediyorum ki bizi böyle bir hayırlı işe vesile kıldığı için siz de inşallah vesile olun. Çevrenizdeki insanlarla bu hakikatleri, bu yüce ayetleri paylaşın, haberdar olsun insanlar. Bizden tebliğ etmek, hidayet Rabbimizden. Evet, hemen dersimize başlayalım kardeşlerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Tilker rusulu feddalna ba'dahum ala ba'd. Böyle duruyoruz mim durağı. Tilker rusulü. Buraya dikkat edin. Feddalna feddalna ba'dahum ala ba'd. Böyle duruyoruz. Sadece bu harfi ne yapıyoruz? Belli ediyoruz. Dat harfi dilimizin yan tarafını üst azı dişimize temas ettiriyoruz. Minhum men kellemallah. Min izhar yaptık. Minhum mim mime uğramış tuttuk. Minhum men kellemallahu ve rafa'a ba'dahum derecat. Böyle durduk. Bakalım. Ve rafa'a ba'dahum derecat. Bu şekilde duruyoruz. Ve ateyna İsa ibne. Boğazımızı sıkalım burada. İsa ibne Meryem'e. Burada galgale yaptık. Buradaki ra'yı kalın okuyacağız. Meryemel beyinati ve eyyednâhu. Hu'yu uzatmıyoruz. Kendinden önce hareke olmadığı için. Ve eyyed. Burada da galgale yapıyoruz. Ve eyyednâhu bi ruhil kudüs. Bu şekilde durduk. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَا اقْتَتَلَ الَّذ۪ينَ مِنْ. Bakalım nasıl okuduk. Burada meddi muttasıl yaptık. وَلَوْ شَاء uzatıyoruz. Hemen Allah lafzının lamına bağlıyoruz. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَقْ. Burada da gargara yapıyoruz. Meqtetelellezine peltek. Meqtetelellezine min ba'dihim. Nasıl okuduk? Min demedik. Sakinundan sonra B harfi geldiği için ne yaptık? İklap yapıyoruz. Bir daha okuyalım. Tutuyorum bakın kardeşlerim. Mim diyeceğiz. Aynısından. Bunu mime çevireceğiz. Mim ba'dihim min ba'di ma ca'athum. Burada da aynı şekilde mim mime orada tuttuk. Ba'dihim min ba'di ma ca'athumul beyinat. Burada meddi muttasıl yaptık. Ma ca'athumul beyinatu velakin ihtelafu.
Velakinih, bakın hırıltılı. Velakin ihtelefu feminhum. Burada izhar yaptık. Sakin nundan sonra H harfi geldiği için. Feminhum tutacağız burada. Niye tutuyoruz? Tekrar mim geldiği için. Feminhum men. Bir daha okuyalım. Feminhum men amene ve minhum men kefer. Men amene ve minhum. Bakın mim mime uğrayınca ne yapıyoruz? İdgam misleyin me'al gunne. Ve minhum men burada derken ihfa yapacağız. Ve minhum men kefer. Ra'yı kalın okuyoruz. Kendinden önceki üstün olduğu için. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَقْتَتَلُوا. Burada da aynı şekilde ne yaptık? Meddi muttasıl. Harfi metten elif, sebebi metten kırık hemze geldiği için meddi muttasıl oldu. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَقْتَتَلُوا وَلَكِنَّ اللّٰهِ. Şeddede tutuyoruz. وَلَكِنَّ اللّٰهَ يَفْعَلُ مَا يُرِيدُ. Allahu Teala dilediğini yapar diyor Rabbimiz. وَلَكِنَّ اللّٰهَ يَفْعَلُ مَا يُرِيدُ. Böyle galgale yaparak durduk. Dal harfi. Ya, ya derken meddi munfasıl yapıyoruz. Artık bunu öğrenmiş olmamız lazım. Ya eyyühellezine amenu. Burada da meddi munfasıl. Ya eyyühellezine amenu enfiku mimma tutuyoruz şeddede. Burada ihfa yaptık. Enfiku mimma razaknakum. Burada galgala yaptık. Kaf harfi gelmiş cezimli. Razaknakum min. Hemen burada bakın mimden sonra tekrar mim geldiği için tutuyoruz. İdgam misleyin meal gunne yapıyoruz. Bir daha okuyalım. Razaknakum Min qabli en ye'tiye yevmun la bey'un fih. Böyle durduk. Bakalım burada. Burada ihfa yaptık. Min niye kaf harfi? Min kab B harfi galgale harflerinden 5 taneydi. Kabli eyye eyye idgam meal gunne eyye tiye bunun harekesi ti, bu da y'nin harekesi. Eyye tiye yevmül la idgam bila gunne. Yevmül la bey'un. Burada ihfa yapıyoruz. Dilimiz damağımıza değmeyecek. Tenvinden sonra F gelmiş. La bey'un fihi ve la hulletu ve la şefa'a. Bakalım burayı nasıl okuduk. Burada da ve la hu, hu hırıltılı. Ve la hulletu ve tu ve idgam me'al gunne. Ve la hulletu ve la şefa'a. Böyle durduk. Vel kafirune humuz zalimun. Vel kafirune, kafirler, inkar edenler, hüm onlar nedir? El zalimun, zalimlerin ta kendileridir. Humuz zalimun. Böyle uzatınca ne oldu burada? Meddi arız oldu. Evet, şimdi Kur'an-ı Azimüşşan'ın en faziletli ayet-i kerimesini okuyoruz. Şimdi burada Allah lafzı var. Hep söylüyoruz, anlatıyoruz. Allah lafzını güzel okuyalım. Nasıl okuyacağız? Burası A değil. Türkçe'de biz Allah diyoruz. A harfini kullanıyoruz ama bakın burada hemze var, görüyorsunuz. Allahu, el, bu lamı hemen kalın bağlıyoruz. Bağlarken kalın. Bakın el demiyoruz. El değil, el, el, el. Öyle olacak ki sanki bu A gibi anlaşılıyor. Allahu, Allahu. Böyle okuyun. Buna çalışın biraz. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Şimdi buraya kadar böyle ezberleyin veya burada da durabilirsiniz. Ama burayı, bu bütünlüğü sağlayın ezberlerken şuraya kadar okuyun. Şimdi bir daha okuyacağım bakın. Allahu la derken meddi munfasıl yaptık. Şu kısmı bakın. La ilahe illallah olsa, burada hüve zamiri değil de Allah olsa bu kelime-i tevhid. Bu da kelime-i tevhid. Hüve o demek.
Manasını anlatırken izah edeceğim. Bakın la derken meddi munfasıl yapıyoruz. Bu la'yı uzatıyoruz. İlahe illa geçiş yaparken hüvel diye hemen bu lama bağlıyoruz. Durursak illahu, bunun harekesi gittiği için bu harfi met oluyor. Hü diye bir elif uzatarak duruyoruz. Allahu la ilahe illahu. Geçiş yaparsak hüvel diye bağlayacağız. Tamam kardeşlerim, devam ediyorum bakın. Bir daha okuyayım. Siz böyle tekrar ederek bu ayeti mutlaka ezberleyin. Allahu la ilahe illa huvel hayyül. Hemen buradaki lama bağlıyoruz. Bakın. Huvel hayyül kayyum. Burada duruyoruz. Buraya kadar herhalde anlaşılmıştır. Şimdi buraya bakalım. Buradan buraya kadar okuyacağız. İlk önce bunu ezberleyin. Sonra bunu ezberleyin. Sonra bu ikisini birbirine katın. Böyle ezberleyeceksiniz. Bakın burayı okuyorum. La te'huzuhu. Hü zamirini uzatacağız. Niye? Çünkü kendinden önceki harfin harekesi var. Görüyor musunuz? Hareke olduğu zaman bu zamir uzatılır. La te'huzuhu sinetu ve la nevm. Evet, bakalım. Şimdi burada ne yaptık? İdgam me'al gunne. Tenvinden sonra vav gelmiş. Sinetu ve tuve. Sonunda da meddilin yaparak duracağız kardeşlerim. Bakın. Ve la nevm. Uzatıyorum burayı. Niye uzatıyorum? Çünkü vav harfi gelmiş. Meddiliğin harflerimiz hangileriydi? İki tane. Biri vav, bir de y harfi var. Vav, y. Peki ne zaman oluyordu? Böyle cezimli olacak vav'la y. Kendinden önceki harf muhakkak böyle üstün olacak ve kendinden sonra da durulmuş olacak. Yani sükun olacak. Buradaki mesela durduğumuz zaman buradaki tenvin gidiyor, sükun geliyor. Onun için وَلَا نَوْمٌ bu şekilde. Burayı bir daha okuyalım. La te'huzuhu sinetu ve la nevm. Şimdi buradan başlayın. Buraya kadar ezberlediyseniz şayet okuyarak böyle tekrar tekrar. Şimdi devamını burayı okuyacağız bakın. Lehu, yine hü zamirini uzatıyoruz harekeli olduğu için. Lehu ma fis semavati. Fis semavati.
Lehu ma fis semavati ve ma fil. Hemen lama bağlayacağız buraya. Bu fi'yi hemen buradaki lama bağlıyoruz. Bak kardeşlerim. Bir daha okuyayım. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Böyle duruyorum burada. Sadece harfi belli ediyorum. Dilimiz o mahreç yeri olan, yani harfin çıkış yeri olan üst azı dişlerimize dilimizin yanı temas ederek duruyoruz. Son kez burayı okuyorum. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Evet, burada da şimdi ihfa yaparak devam ediyoruz. Şuraya kadar okuyacağız. Siz böyle durak durak okuya okuya önce güzel sağlam bir şekilde yalnızsız okuyun. Ondan sonra birbirine birleştirerek 5 kere 10 kere okuya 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 ezberlemeden bir kısmı diğerine geçmeyin. Men zellezî, bakın uzatıyor. Burası ihfa. Dilimiz damağımıza değmeyecek. Men zellezî, bu peltek, mutlaka bunu peltek okuyun. Men zellezî yeşfe'u. Yeşfe'u. İşte buraları düzgün okuyalım. Yeşfe'u. Ayın harfi, boğazımızı sıkalım. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Bakalım şimdi yeşfe'u. Burada da ihfa yaptık. İndehu derken hü'yü uzatıyoruz. Niye? Meddi munfasıl olduğu için. İndehu illa biiznih. Biiznih. Evet, hepsini okuyalım. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Bir daha okuyalım. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Ha, hırıltılı olacak burası. Ve ma halfehum.
Ve la yuhidûne bi şey'in min ilmihi illa bima şâ. Böyle duruyoruz. Bir daha okuyalım bu kısmı. Kelime kelime inceleyelim. Evet. Ve la yuhidûne. Buraya dikkat. Bakın. Ve la yuhi uzatıyoruz. Ve la yuhidûne. Bu kalın. Ve la yuhidûne bi şey'in yazıyor. Bakın bi şey'in demiyoruz. İdgam me'al gunne yapıyoruz. Bir şeyim tutuyorum. Bir şeyim min izhar yapıyorum. İzhar harflerinden ayın gelmiş. Bir şeyim min ilmihi meddi munfasıl. İlla bima şâ meddi muttasıl. Harfi metten elif, sebebetten kırık hemze. Devam ediyorum. Vesi'a kürsiyühü's semavati vel ard. Böyle durduk. Bir daha okuyalım. Vesi'a, vesi'a. Buraya çalışın biraz. Vesi'a, vesi'a kürsiyyü. Buralar zor. Bakın buralara dikkatli çalışın çünkü bunu ömür boyu okuyacağız. Yanlışlarımızı düzeltelim. Kürsiyyü hüssemavati. Bakın bir daha okuyorum. Kür, ra kalın. Kürsiyyü hüssemavati vel ard. Böyle durduk. Bir daha okuyayım, devam edeceğim. Vesi'a kürsiyyühü's semavati vel ard. Böyle durduk. Bakın burası da biraz değişik. Nasıl? Ve la ye'u met görüyor musunuz? Ne diyor? Buradaki şu hemze var ya şu. Bu vav sizi yanıltmasın. Burada okunan şu hemze ötreli. Bir elif uzatıyoruz burayı. Ve la ye'uduhu. Bu hü'yü de uzatıyoruz zamiri. Kendinden önceki harekeli olduğu için. Ve la ye'uduhu hifzuhuma. Nasıl okuduk? Hifzu, zu kalın. Hifzuhuma. Ve la ye'uduhu hifzuhuma.
Ve huvel aliyyul azim. Ve huvel aliyyul azim. Zi, zi, kalın. 255. ayet-i kerime kardeşlerim, unutmayalım. Ayetel Kürsi sayfa 41'de 255. ayet-i kerimede. Şimdi okunuşunu öğrendik. Manası üzerinde şimdi duramayacağım. Zaman tam müsait olmadığı için sayfayı tamamlayacağım. İnşallah bundan sonraki dersimiz mustakil olarak bu ayet-i kerimenin manası üzerinde duracağız. Hemen tamamlayalım sayfamızı. Meddi munfasıl yapıyoruz bakın. La ikrahe fid-dini. Nasıl okuduk bakalım? Meddi munfasıl dedik. Harfi metten elif, sebebi metten dik hemze geldi. İkrahe. Fiddini, fiddini. Kad gargara yaptık. Kad tebeyyene rüştü. Minel gay. Bakın şeddeli durak yapıyoruz. Nasıl durduk? Minel gay. Böyle tutuyoruz, sonra bırakıyoruz. Minel gay. Burada idgam me'al gunne yapacağız. Femen yekfur bit-tağuti ve yu'min billah. Böyle duralım bakalım. Femeyye. İdgam me'al gunne. Femen yekfur. Ra'yı kalın okuyoruz. Femen yekfur bit-tağuti ve yu'min demedik. Sakinden sonra B geldiği için iklap oldu. Ve yu'min billahi fekad istemseke. Fekad istemseke. Böyle okuyalım. Şuradan bir daha okuyalım. Ve yu'min billahi fekad istemseke bil urvetil vüsqa. Bil urvetil vüsqa. Peltek. Vüsqa. Bu şekilde durduk. Şimdi burada ihfa yapacağız kardeşlerim. Len fisame leha. Niye ihfa yaptık? Sakinden sonra F harfi gelmiş. Len fisame leha. Bu şekilde. Vallahu semi'un alim. Vallahu. Vallahu semi'un. İzhar yaptık. Semi'un alim. Bu şekilde bitirmiş olduk. Sadakallahul azim diyelim. 41. sayfa. Bu sayfayı inşallah hiçbir zaman unutmazsınız. İnşallah bundan sonraki derste görüşmek üzere. Allahu Teala cümlemizi muvaffak eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.